Ben de onu çok özlüyorum.
Sadece seni uyarıyorum. Çocuğa dikkat etmen için.
Oğlumuzu bulana kadar her yere bakacağız Dilan.
Kan Çiçekleri dizi analizimize hepiniz hoş geldiniz. Ceyda şimdi de Dilan'ı kızdırmaya çalışacaktır. Dilan ile Baran Miran'ın peşine düştüğü için Çınar'ın Miran olduğuna dair şu an için hiçbir ipucu yok. Tek ipucu o cevşen kolye. Cevşen kolyeyi Dilan Miran'ın boynunda gördüğünde bu sefer ondan şüphelenecektir. Baran Çınar'la ilgilenmeye gittiğinde Tarık'la baba oğul sevgilerini fark edecek. Bu nedenle kendisini daha fazla üzmemek için bir süre Çınar'dan geri çekecektir. Çınar da Tarık'tan baba sevgisi görmeye başlayacağı için artık Baran'dan bir hayli uzaklaşacak. Dizinin başından beri çekmediği dert kalmayan Dilan şimdi de deli muamelesi görecektir. Diziyle ilgili ayrıntıları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.